Merhaba arkadaşlar. Philips'in dokuz bin serisi olan viladalı ve e, şarjlı süpürgesi görüldüğü gibi. Yaklaşık altı aydır kullanmaktayım. Sol taraftaki süpürge, sağ taraftaki ise vilada başlığı. Şimdi bu ürünü ben ortalama altı aydır kullanıyorum. Artılarını ve eksilerini söyleyeyim size. Hani ona göre alacak arkadaşlar fikir edinmiş olur. Şu telefonu şöyle koyalım bir dakika. Şimdi arkadaşlar bu süpürge kafası. Şurada düğmesi var. Hemen şöyle şunu bir koyalım. Elimizden düşürmeyelim. Şu düğme, buna basarak süpürgenin motor kısmını çıkartabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bataryası bu. yirmi beş nokta dokuz volt, iki bin iki yüz elli miliamper. Şu şekilde ufak bir batarya. Kutu içerisinden tek batarya çıkıyor. İkinci batarya çıkmıyor. Ee, ikinci bataryanın fiyatını hatırlayamadım. İnternette var fiyatları. Oradan bakabilirler. Şu şekilde. Süpürge başlığı, vilada başlığı. Şimdi bu motor ikisine de çok rahat bir şekilde şu şekilde takılıp çıkartılabiliyor. Ürün standında çok rahat bir şekilde, güzel bir şekilde duruyor. Tabi bazı e, eksiklikleri var ama yapan mühendis sanırsam düşünmeden yapmış ya da e, böyle olsun demiş geçmiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu süpürgeyi mevcut aktif olarak kullanmaktayım ben. Şu şekilde göstereyim. Hatta modeli de şurada. Şimdi süpürgenin eksi yönlerine gelelim. Kötü yönlerinden başlayalım hemen ilk önce. Bunlar vilada başlığının fırçaları. Onları da söyleyeceğim. Şimdi eksi yönlerine gelelim. Süpürge çok güzel ama malum ki bayanların saçları uzun ve dökülüyor. Döküldüğünde yerde kalıyor ve süpürüldüğünde şu dönen, hemen bir çalıştıralım göstereyim. Gördüğünüz gibi şu başlık içerisindeki dönüyor. Çıkarması çok basit temizlemek için. Şurada tırnağını basıyorsunuz. Sonra geri çekiyorsunuz. Bu kadar basit. Mesela görüldüğü gibi netleyelim.
Bakın saç kılları olduğu gibi dolanmış. Yani buraya dolanan kadar tabii içine de çekiyor ama buraya çok fazla saç kılı dolanıyor. Şurada ince kanallar var. Yanında herhangi bir keski aparatı vesaire çıkmıyor temizlemek için. Mecburen bıçak, falçata tarzı bir keskin malzemeyle temizlemek zorunda kalıyoruz. Neyse bunu sonra temizlerim artık. Yani şu takması da oldukça basit. Şöyle tekrar göstereyim ben size. Bakın şu çık, çıkmış hale. Bunu ittiriyorsunuz direkt. Takıldı. Şu kilidi kaldırdınız mı? Tamamdır. Bu kadar basit. Takması sökmesi basit. Temizlemesi kolay ama can sıkıcı bir şey. Buna çözüm bulmaları lazım bence. Yani toplamında şu makine yani Türk lirası olarak yirmi bin dokuz yüz yani yirmi bir bin T L'ye alındı. Yani yirmi bir bin T L'lik bir süpürgede bence buna çözüm bulmaları lazım. İkinci kötü yönü hemen gösterelim. Örnek olarak süpürge yaptınız ve bu toz hazneniz doldu, mecburen dolacak. Dolduğunu varsayıyorum. Birincisi buradan tutuyorsunuz. Bu başlığı çıkarıyorsunuz. İkincisi bu başlığı çıkarıyorsunuz. Yani bundan sonra şu başlığı çıkartıyorsunuz. Mavi bunu döküyorsunuz. Bunu döktükten sonra bakın filtresi bu. Şöyle bir filtre. Hava girişleri buradan motor kısmını çekip havayı çıkartıyor. Basınç oluşturuyor. Şimdi şurada bir tane tırnağı var. Bakın görüyor musunuz? Şuradan. Buna bastıktan sonra üst filtre çıkıyor. Şu şekilde. Onun altında bir tane daha filtre var. O filtre de şu. Yani, e, sünger bir filtre. Onun haricinde ekstra bir filtre yok. Yani iki kademeli filtre var. Ee, öyle çok ağam şahım bir filtresi yok. Geri takmada şunu oturtturduktan sonra şunun tırnakları var. Tırnaklarını buraya takıp basıyorsunuz. Her süpürgede yani her haznede olduğunda bunu temizlemek zorunda kalıyorsunuz içindeki süngeri. Çünkü çok fazla toz doluyor. Bu bir. Yani internette araştırdığım kadarıyla Dyson'lardaki gibi çek bırak temizle olayı yok gibi. O yönü biraz kötü. Geri takarken aynı şekilde buradan takıyorsunuz.
Şimdi gelelim şu beyefendiye. Vileda bölümünü yani altı ayda toplasanız toplasanız yani üç kere kullanmışımdır. Yani çok değil. Hanım zaten kullanmıyor ağır diye. Çünkü cidden ağır bir ürün. Kilogramını bilmiyorum ama e, ağır yani. Yani toplasanız üç kere kullanılmıştır. üç kere kullanıldığında eğer ki her kullanmadan sonra şu pis, pis su haznesi, bakın şöyle, şu pis su haznesi tutup şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Şu temiz su haznesi bu şekilde çıkartıyorsunuz. Şöyle geçeyim, güneş arkadan vursun. Yani temiz su haznesi aynı zamanda şu şekilde durmuyor. Ee, altında çünkü tıpaları var. Ürün bu, bu şekilde. Temiz su haznesi, pis su haznesi şu şekilde fırça bölümleri var. Şimdi şuna bir e, temiz su dolduralım. Temiz suyumuzu doldurdum. Şurada e, büyük bir ihtimal görünmüyordur ama max diye bir şey var. Yazı var. Yani maksimum seviyeye doldurun diye. E, oraya kadar doldurdum. Şimdi bunu takalım. Şu şekilde takılıyor. Bu arada eğer ki söylemiş miydim hatırlamıyorum. Şu pis suyu örnek olarak kullandınız. İşiniz çıktı, yıkamadınız veya yıkayamadınız. Kaldı o şekilde. iki üç gün içerisinde şu şekilde bir pis görüntü oluyor. Yıkasanız da çıkmayabiliyor. Yani plastik parça olduğu için keşke cam deseniz o da çok ağır olurdu. Yani yapacak bir şey yok. Bu bu şekilde bir ürün yapmışlar. Şimdi bu fırçaların yerini buraya yapmış arkadaşlar şu şekilde. Hemen şunu da çıkartalım. Bakın. Görüldüğü gibi. Yani kuruması için yapılmış büyük bir ihtimal. Ee, yıkama yaptıktan sonra ürünler şu şekilde takılıyor. Tabi bunları söktüğünüzde yanınızda mutlaka pense bulundurmanız lazım. Bir bayanın bunu takması çok zor. Cidden güç istiyor. Bunu da şöyle şekilde.
Bu arada bu ürünün şuralarında bak şu şekilde bir şey var. Sanırsam motoru e, bunları dönmesini sağlıyor. Şurada tırnak bölümü var içinde. Oraya geçerek döndürüyor. Şöyle takalım. Tamam. Şimdi bir deneme yapılacağı yapalım, yapalım. Ben size eksi yönünü göstereyim bunun. Bir dakika. Evet, hazneye çıkartalım motorumuzu. Vidaya takalım. Şimdi şurada fayans üzerinde demek istediğimi göreceksiniz. Şu şekilde. Bir geniş açıya alalım bunu. Şimdi ürün şu şekilde durmuyor kendi halinde. Bu şekilde durmuyor. Yani mecbur tutmak zorundasınız. Bir yere gittiğinizde yere yatırsanız su akabilir. Bırakamıyorsunuz. Kötü yönüne gelirsek, ha bu arada aynı normal e, toz süpürgesindeki gibi kademe arttırıp kademe düşürebiliyorsunuz. Sesten dolayı anlaşılmayacak. Tekrar anlatacağım. Gösteriyorum ilk önce. Şimdi burada şarj seviyesi gösteriyor. Burada bir tane damla işareti vardı. İkinci damla işareti var. Burada bir de damla işareti yoktu galiba. Evet, damla işaretinin üzerinde çizgi var gördüğünüz gibi. Birinci damla işareti e, normal seviyede su bırakıyor. Yani şunu şu şekilde yaparken normal seviyede su bırakıyor. İkinci kademe yüksek seviyede su bırakıyor. Damla üzerindeki çizgi olan da herhangi bir su bırakmıyor üzerinden. Yani bu da e, direkt yerdeki suyu çekiyor veyahut da süpürge yapıyor anlamına gelsin diyeyim ben size. Şimdi çalıştırdığımızda birinci kademedeki su bırakma şeyine bakalım. Bakın e, durdurduktan sonra suyunu çekmesi için müsaade verdim. Kımıldatmadım. Hemen bakalım. Yani siz burada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın yerler komple ıslak bir şekilde kaldı. Aynı şekilde hafif yavaş yavaş yapmama rağmen şuralar bakın, Bildiğimiz su olarak kaldı. Yani şu villada da suyu saldığı gibi tamamını çekmiyor. Yani fayans üzerinde tamam. Ee, yine şöyle bakın, elimin içi kuru. Şöyle sürelim bakın. Yani bu fayans üzeri hadi e, es geçilebilir çünkü normal vidada pardon vilada yaparken de su bırakıyor ister istemez ama şu gözeneklerdeki suyu çekemiyor ve oralar bildiğimiz su kalıyor. Şurada da bakın en basitinden görüntülü görebilirsiniz. Yani belki tam olarak çekemiyorsunuz ama baya baya su kalmış mesela şuralar. Bu düz bu şekilde yaptığım halde bu şekilde. Eğer ki bunu şu şekilde yapar, hemen arkasından şu şekilde çekerekten yaparsanız orası olduğu gibi su kalıyor. Bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şu şekilde gidip tekrar gelip şu şekilde dönüp hafif bir şekilde manevra yaparak devamlı yapmanız gerekiyor. Bu da çok can sıkıcı bir durum. İkinci seviyede suya bakalım şimdi. Bakın bu birinci seviye, bu ikinci seviye. Tabi verdiği suyu çekmiyor diye bir şey yok. Görüldüğü gibi bakın. Pis su haznesi suyla doldu. Şimdi yere bakalım tekrardan. Yani şu şekilde mesela, tabi ışıktan dolayı tam olarak göremiyor olabilirsiniz ama nasıl gösterebilirim? Hah, şu şekilde yaparsak bakın. Evet, bu seviyede. Bakın bu e, suyu çekmesi için bıraktığım, son durdurduğum yerdeki hali. Bıraktığı su bu. Bunu yaptıktan sonra mutlaka elinizle silmeniz gerekiyor. Şu alanlarda bıraktığı su şu şekilde. Onun harici evet biraz yine nemli. Derz araları komple su dolu. Ne yazık ki. Şimdi siz diyeceksiniz ki bunu siz hemen çektiniz. Bakın. Şu şekilde göstereyim. Şu anda susuz seviyede. Az önce sulu yeri çektiriyorum.
Şimdi tekrar bakalım. Bakın hiç su olmadan çektirdiğimiz takdirde evet suyu aldım. Aynı şekilde burada yine bir ıslaklık bıraktım. Yani bu şekilde bir süpürge. Bunu kullanıp kullanmama alan kişiye bağlı. Yani yerlerde aşırı ağır bir kirlilik yoksa bunu kullanmıyoruz biz. Kullanma taraftarı değiliz çünkü çok zahmetli, sıkıntılı bir cihaz. Öyle diyeyim ben size. Hemen gidelim bunu yerine bırakalım. İşiniz bittikten sonra şunu bakın şuraya, şöyle yakınlaştıralım. Buraya oturtuyorsunuz. Bunu yerine doğru iktirdiğiniz takdirde şu şekilde. Şurasıyla birlikte oturduğu zaman bu şekilde kalıyor. Şimdi bunu temizlemek için açıyorsunuz. Bakın burada temizlesin mi diye soruyor büyük bir ihtimal. Yani bir amblem, amblem koymuşlar. Şu tuşa, ortadaki parlak tuşa bastığınızda şu an temizlemeye geçti. Ortalama üç dakika elli üç saniye. Temizleme şekli. Bakın burada parça kademe kademe su veriyor. Bakın bu, bu tarafa vermiyor, bu tarafa veriyor şu anda. Öteki tarafta bu tarafa veriyor, bu tarafa vermiyor. Yani parça parça kademe kademe su veriyor. Böylece içindeki e, fırçaları temizlemiş oluyor. Yani bu şekilde bu şekilde temizliyor. Şurada dakikası yazıyor. Kaç dakika kaldı? Pis su haznesi, temiz su haznesi. Yani doldurduğumda şuralardaydı. Bu kadar suyu harcamış ama buraya bu kadar su vermiş mesela. Geri kalan su nerede? Tabii ki yerde. <laughs> Şimdi bu bittikten sonra size şu fırçaları sökme şeklini göstereceğim ama yani bir pense mutlaka olmalı. Tabii penseyle sökerken bunun buralarını kırar mısınız? Kırılır mı? Bilmiyorum. Aksi takdirde insanın parmağı da çok acıyor. Şu anda yıkıyor. Şimdi çekecek. Bakın.
Yani bu şekilde e, suyu veriyor, fırçanın içerisinde dolduruyor suyla, temizliyor, sonra tekrar çekiyor. Şimdi bunu yapan arkadaşlar şu şekilde bir stand yapmış. Yani şu fırçayı yapmış, büyük ihtimal boruyu temizleyebilmek için. Hiç kullanmadık diyeyim. Şu fırça halıları, pardon halı demişim, koltukları ve yatakları temizlemek için. Şurada fırçası var aynı şekilde. Şurada elektrik, bir yandan da bunun sesi çıkıyor ama. Bunun burada üç tane elektrik yeri var. Motordan güç alıyor. Onları da göstereyim. Ki şunun içerisinde bu havayla dönmüyor. Hani normal bizim eski tip e, fırt makinelerdeki gibi hava basıncıyla dönmüyor. Bunun içerisindeki motor sayesinde dönüyor. Bunu arkadaşlar buraya koymak için yapmışlar. Yani böyle koysanız hı, olmuyor. Bu şekilde koyabiliyorsunuz. Bu şekilde koyduğunuzda bunun fırçaları buraya takılıp kuruması gerekiyor. Onları buraya takamıyorsunuz. Yani biraz düşüncesizce yapılmış. Şu başlık işte şu aralara yapabilmek için, temizleyebilmek için. Bunda herhangi bir elektrik bağlantı noktası yok. Düz bildiğimiz boru. Bunu bu standta takılacak bir yer yok. Takamıyorsunuz. Bu şekilde atıyorsunuz. Görüldüğü gibi yıkama işlemi bitti. Zaten sıfır sıfır yazıyor. Bu şekilde. Şimdi fırçalarını sökelim. Bakın fırçaları sökmek için şu tırnaklar var. Şöyle göstereyim. Şunlar. Bunları tutup bu şekilde çevirmeniz gerekiyor. Şu şekilde çıkaralım. Şöyle göstereyim. Gayet temiz, güzel. Zaten çok kirlenmemişti ama yine de temiz bir şekilde çıktı. Bir de bunu çıkaralım. Bunu çıkartalım.
Bu da temiz. Az önceki bahsettiğim konu. Şimdi birinci ürünü pardon, buraya takabildik. Hatta şöyle göstereyim. Bunu buraya takalım. Bunu buraya takalım. Bunu da bunu tabii takamıyorsunuz çünkü fırçaya denk geliyor. Bu şekilde atıyorsunuz. Yani bu olmuyor. Bu fazlalık kalmış burada. Yapan arkadaş düşünmemiş. Ürün bu şekilden ibaret. Şu pis su haznesini temizlemeyi göstereyim. Şimdi bunu çıkardık. Şimdi hemen şöyle bir koyayım şu telefonu. Buraya bırakalım. Bir açmayı gösterelim ben. Şimdi bu pis suyu açmak için herhangi bir şekilde dökemezsiniz diye tahmin ediyorum ama aynen dökülmüyor. Hiç denemediğim için şu şekilde. Aha döküldü. Neyse. Hanım görmesin onu. Yani ters çevirmeyin, su dökülüyormuş. Ben de denemiş oldum. Şu şekilde bir yayı var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunu temizlemek için bunu buradan çıkarmanız lazım. Çıkarmak için yani neden döküldü onu da bilmiyorum. Sözde contalı. Şuralar hep silikon contalı ama döküldü yani. Pis su haznesi burada. Pis su haznesi gelirken buradan e, bir boru var içerisinde. Borudan gelip yukarıya çıkıp tekrar aşağıya dökülüyor. O şekilde doluyor. Yani şu iki tane demir çubuk var. Bu demir çubukların boyları şurada, şurada göstereyim. Şurada, şuraya kadar. Bu çubuklara kadar su değdiği takdirde, yani iki tane çubuk var. İkisi birlikte değdi yaptığı zaman şase yaptırıyor ve ürün haznesi doldu gösteriyor. Yani pis su atık haznesini buralara kadar kullanıyorsunuz. Maksimum seviyesi bu. Buraya geldi mi e, bunu boşaltmak zorundasınız. Şöyle takalım. Artık videodan sonra ben bunu temizleyeceğim mecbur. Çünkü çok kötü kirli kalıyor. Takalım. Yani ürün bu. Bilginiz olsun. Alacak arkadaşlara tavsiyem yıkama, yani vilada ayağını almasın. Sadece alacaksa şu süpürge başlığını alsınlar. Şöyle gösterelim. Sadece şu başlığı alsınlar. Yani şu tamamen gereksiz.
Ben pek araştırmadan sırf yani iyidir, kalitelidir diye aldım ama yanlış yapmışım. Keşke almasaydım. Hatta hanım da dedi ya dedi onu almasaydık keşke dedi. Boş yere <laughs> iki katı para verdik filan dedi. Ama aldık artık. Paketin içerisinden çıkan ee, bir ürün daha var. Şu askı aparatı. Bunu duvara montajlıyorsunuz. Yani bu şekilde stand olarak kullanmayıp e, duvarda takılı olsun derseniz standa takıp herhangi bir duvara montajlayıp orada da şarj edebiliyorsunuz. Bu arada şarj girişi e, ürünün motorun arkasında şurada bir girişi var. Hani Çin malı ürünler olur ya, onun gibi. E, yani e, herhangi bir akü falan değil, direkt e, motora takıyorsunuz. Şuraya şu şekilde bir kapak yapmışlar. E, sadece logo sökülüyor. Yani bir halt <laughs> yaramıyor. Filtre falan yok yani. Filtre toplamında iki adet var. Biri normal filtre, diğeri ise köpük tarzında değişik bir filtre. Hava çıkışları burada motorun. Yani ürün size diyebileceğim bu kadar. Dediğim gibi villada çok gereksiz. Bence alsanız olur, almasanız daha çok olur. Yani ama evde güzel bir görüntü sağlıyor, ayrı bir konu. Yani şöyle baktığınızda standı vesairesi güzel ama gereksiz. Sadece toz haznesini, yani toz süpürme bölümünü tavsiye edebilirim. Onun haricinde sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazarsanız videosunu çeker atarım.